Haber Yorum, TRT Ankara Radyosu stüdyolarından devam ediyor.
12.24'ü gösteriyor saatimiz. Bu dakikalarda gündemi, dış gelişmeleri değerlendireceğiz. TRT editörü Mehmet Kancı telefon attığımızda, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Özden Kahraman.
Oldukça önemli çıkışları, açıklamaları var son günlerde Macron'un. Cezayir'in bir ulus olarak inşası izlenmesi gereken bir fenomendir. Fransız sömürgesinden önce Cezayir ulusu var mıydı? Daha önce sömürgeler vardı. Türkiye'nin de Cezayir'de oynadığı rolü ve kurduğu hakimiyeti tamamen unutturabilmesi beni büyüledi şeklinde açıklamaları oldu. Tabii bu Fransa'nın başka ülkelerle yaşadığı bir takım gerginlikler de var. Özellikle İngiltere ile olan gerginlikler ve bazı açıklamalar da gündeme yansıyanlar arasında bu son zamanlarda. Fransa özelinden şöyle bir aslında etrafına bakalım istiyorum ben bugünkü söyleşimizde Sayın Kancı. Ne dersiniz?
Birbirinin içine geçmiş çok sayıda konu var. Senin de işaret ettiğin gibi Özlem.
Evet.
Şimdi bir kere Fransa-Cezayir meselesinden başlayacak olursak Macron bu açıklamaları 30 Eylül'de Cezayir'in bağımsızlığını kazanmasının yıl dönümünde yaptı. Şimdi Fransa'da Cumhurbaşkanlığı seçimleri yaklaşıyor. Nisan ayında Cumhurbaşkanı seçimleri yapılacak ve bu seçimlerde seçimler öncesinde Macron'un en büyük rakibi yine merkez sağ ya da aşırı sağdan isimler olacak. Merkez sağ ve aşırı sağdan isimlere karşı tabii ki Macron'un özellikle göçmen politikaları konusunda ve Müslümanlara karşı, ülkesindeki Müslümanlara karşı radikal bir takım çıkışlar yaptığını görüyoruz. Bu konunun Fransa iç kamuoyu ile ilgili özellikle kısmı.
Hı hı.
Öte yandan baktığımızda yine Macron'un Türkiye ile çok ciddi problemleri var Afrika'daki nüfuz alanları konusunda. Bunlara bir de Rusya ile Afrika'da nüfuz alanları çatışmasının eklendiğini görüyoruz. Çünkü bugüne kadar Doğu ve Orta Akdeniz'de, Libya ile Orta Akdeniz konusunda ve Türkiye'nin Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi ve Mısır'la Doğu Akdeniz'de yaşadığı sorunlara bir de Batı Akdeniz sorunları eklenecek gibi görünüyor.
Hı hı.
Cezayir'in Fransa ile yaşadığı bu son çatışmalar aslında Fransa ile sınırlı değil. Ağustos ayında hatırlanacağı gibi Cezayir Fas'la da, komşusu Fas'la da ilişkisini kesmişti, diplomatik ilişkilerini kesmişti.
Evet.
Cezayir'in neden Fas'la ilişkisini kestiğine baktığımız zaman Batı Sahra bölgesiyle ilgili geçmişe dayanan bir takım itilaflar olduğu ön plana çıkıyor ilk başta ama daha detaylı bir şekilde konuya eğilecek olursak Cezayir, İsrail tarafından İbrahim Anlaşmalarına katılmadığı için hedef alınmış bir ülke konumunda.
Hı hı.
İbrahim Anlaşmalarına katılmadığı gibi İsrail tarafından İran'la işbirliği yapmakla, yakın ilişki içinde olmakla itham ediliyor. Ayrıca Fransa'nın askerlerini çekmeye hazırlandığı Mali'deki Rus özel ordusu Wagner paralı askerlerinin varlığı son günlerde tartışılıyor ve Rusya'nın ayrıca Cezayir'le çok yakın askeri ilişkileri var. Henüz bugün gelen bir haberde Cezayir ordusunun Rusya ile ortak bir tatbikata, kara birliklerinin tatbikata hazırlandığı Rusya topraklarında beraber eğitimler yapacağı yönünde haberler vardı ve Cezayir'in hava kuvvetleri ve deniz kuvvetleri genellikle kaynağını, malzeme kaynağını Rusya'dan tedarik eden bir ülke.
Hı hı.
Geçtiğimiz hafta nitekim hem Fransa hem Fas'la olan ilişkilerdeki gerilim nedeniyle Cezayir Deniz Kuvvetleri'ne bağlı Rus yapısı bir denizaltı denizaltıdan atılan bir füze denemesi gerçekleştirdi. Bir gövde gösterisi olarak. Dolayısıyla hem de şunu da eklemekte fayda var. Bugün Avrupa'daki doğalgaz piyasalarında son 24 saatte %45'lik bir artış yaşandı. Yalnızca İngiltere'de seninle de konuşmuş olabiliriz.
Hı hı. Hı hı.
Yılbaşından bu yana doğalgaz fiyatları %800'ün üzerinde artmış durumdaydı. Cezayir önemli bir doğalgaz ihracatçısı, üreticisi, LNG anlamında da önemli bir ülke konumunda.
Evet.
Dolayısıyla Batı Akdeniz'de Cezayir merkezli olarak yeni bir siyasi krizin yaşanması enerji alanında ve güvenlik alanında hem Fas'la hem Fransa ile yaşanan bu gerilime baktığımızda Cezayir üzerinde bir baskı uygulanacağı anlaşılıyor. Komşusu Tunus'ta da nitekim Cezayir'in siyasi istikrar ciddi bir şekilde bıçak sırtında. Yine bir başka komşusu Libya'daki durum malum.
Hı hı. Hı hı.
Güneyindeki Mali Cezayir açısından yine istikrarsızlık yaratıyor. Dolayısıyla Macron'un bu açıklamaları aslında sadece Cezayir'le Fransa arasındaki ilişkileri değil, Cezayir'in genel olarak bölgede hedef olduğu baskının bir delili. Tabii Macron'un şu 1830-1962 yılları arasında Cezayir'in Fransız sömürge yönetimi olarak yönetimi altında kalmasına ilişkin sözlerinde Türkiye'ye yönelik vurgularına da üzerinde durmak lazım.
Hı hı.
Yani sömürgeciliğin ne olup ne olmadığını Fransa Cumhurbaşkanı'nın anlamadığı görülüyor. Yani eğer Osmanlı döneminde Osmanlı bir sömürge yönetimi anlayışıyla Afrika'da veya Orta Doğu topraklarında davransaydı herhalde bu çok daha farklı sonuçlar doğuracak bir harita bugün gözümüzün önünde olurdu.
Evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Batı'nın, Avrupa'nın sömürgecilik anlayışıyla Osmanlı'nın fethettiği topraklarda uyguladığı yönetim anlayışı arasında birbirinden dağlar kadar fark var. Kaynaklarını sömürme yoluna kimin daha fazla gittiği, kimin yerüstü ve yeraltı kaynaklarını bugün dahi yağmalamaya yönelik bir politika içerisinde olduğunu herhalde tartışmaya gerek yok.
Hı hı.
Zaten bununla ilgili yeterince araştırmalar, belgeseller yapılmış durumda.
Evet. Osmanlı'nın kültürü hala izlerini koruyor bulunmuş olduğu ülkelerde ama söylediğin gibi sömürüye dair hiçbir belirti yok yani.
Bu da tabii
Bunu söyleyebilmek gerçekten yakışmıyor hem Fransa'ya hem de diğer Avrupa ülkelerine baktığımız zaman onların uygulamalarına.
şimdi Fransa'nın hem Pasifik bölgesindeki sömürge topraklarında hem de Cezayir topraklarında yaptığı nükleer denemeler var.
Hı hı.
Cezayir topraklarındaki nükleer denemeler nedeniyle 1960'lı yıllardaki bundan zarar görmüş insanlar var. Cezayir hala bu nükleer denemelerin tam yerlerinin neresi olduğuna dair haritalar talep ediyor Fransa'dan.
Evet.
Bunları öğrenip buna uygun bir şekilde o bölgedeki toprakların, halkın ne gibi bir müdahaleye ihtiyaç duyduğunu Cezayir hükümeti bugün hala araştırmakta. Herhalde hiçbir ülke, insanlıktan nasibini almış hiçbir ülke sömürge olarak adlandırdığı topraklarda hem sömürüp hem de o insanlar üzerinde nükleer denemeler yapmayı Fransa dışında akıl etmemiştir diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Doğru.
Amerika Birleşik Devletleri dahi bu konuda daha itidalli davranışlar, denemeler anlamında tabii Japonya üzerinde bizzat bunu denemiş bir ülke.
Hı hı.
Ama batılı ülkelerin savaştıkları ya da sömürge olarak faydalandıkları ülkelere olan davranışları, onları kaçıncı sınıf insan yerine koyduklarıyla Osmanlı'nın bu topraklardaki politikaları arasında çok büyük farklar var.
Evet. Tarihe baktığımız zaman net bir şekilde görüyoruz zaten bunu. Hatta şimdiki zamandan yola çıkarak da atılan hamlelere baktığımızda net bir şekilde görülüyor. Bütün ülkelerin tavırlarının nasıl olduğu, onların yansımaları. Şimdi İngiltere ile de bir aslında çekişme halinde Fransa. Biraz oraya da bakmak istiyorum. İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden ayrılmasıyla birlikte, Brexit'le birlikte Fransa'nın bu çıkışlarında bir artış var demiştim. İngiltere'nin sanki yerine kendini konumlandıran bir Fransa var ama zaten birliğin tarihine baktığımız zaman İngiltere'nin üye olmasını çok da istemeyen bir Fransa vardı.
Yani İngiltere ve Fransa ilişkileri hep böyle bir çekişmeli devam etmişti. Bundan sonraki süreçte neler yaşanabilir birlik içerisinde sorusuna cevaplarımızı da aradık aslında. Yani yeni bir güç dengesinden söz ettik, yeni bir ordu kurulabilir mi diye söz ettik. Bir de bir sıkıntı daha var. Şoför sıkıntısı, şoför bulunamıyor. Tır şoförü eksikliğinden dolayı ulaşım aksadı, akaryakıt sıkıntısı mevcut ve bunun bütün Avrupa Birliği'ne sirayet edebileceği konuşuluyor. Bu kış hakikaten zor geçecek gibi. Doğalgaz sıkıntısı var bir yandan. Biraz böyle İngiltere-Fransa arasındaki ilişkilerden bunları da değerlendirebilir miyiz?
Şimdi tabii çok karmaşık bir ilişkiler ve sorunlar yumağıyla 2022 yılı geliyor Özden.
Hı hı.
Yani
Ben de nasıl toparlayacağımı bilemedim açıkçası.
evet. Şimdi tabii İngiltere'deki şoför sıkıntısı konunun Brexit boyutuyla ilgili. Bu şoför sıkıntısı yani diğer Doğu Avrupa ülkelerinden gelen şoförlerin Brexit'le Avrupa Birliği'nden çıkışla beraber ülke dışına çıkarılmasıyla beraber akaryakıt sevkiyatı sorun haline geldi.
Hı hı.
İngiltere Silahlı Kuvvetleri'nin mensupları, askerleri şimdi bu amaç için kullanılıyor. Yani akaryakıt dağıtımı için kullanılıyor ama herhalde bir 10 gün daha İngiltere'de akaryakıt istasyonlarına sağlıklı bir şekilde tedarik yapılması 10 gün daha rayına ancak oturabilecek 10 gün içinde.
Evet, evet.
Şimdi bu konunun bu bir boyutu ama Covid-19 salgınının ardından kısıtlamaların kalkmasıyla beraber gerek Avrupa'da gerek Çin Halk Cumhuriyeti'nde enerji talebi ve arzında ciddi dengesizlikler ortaya çıkmaya başladı. Bu da konunun bir başka boyutu. Yani bu ikisini birbirinden ayırmak lazım.
Hı hı.
İngiltere'deki enerji krizinin bir boyutu da bu küresel enerji krizinden kaynaklanıyor. Bu enerji krizi nedeniyle biraz önce söyledim. Bugün sadece Avrupa'daki doğalgaz fiyatlarında %45'lik bir artış var. Talep karşılanamıyor. Arz yeterli şekilde ulaşmadığı için Rusya suçlanıyor. Rusya bu suçlamayı aşmak için Almanya ile kurduğu Kuzey Akım 2 hattını devreye sokmak istiyor. Kuzey Akım 2 hattı devreye sokulursa bu Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa arasında yeni sorunlara yol açacak ve tabii ki İngiltere'nin Avrupa Birliği'nden gidişiyle senin de işaret ettiğin gibi Fransa kendi kapasitesinin çok üzerinde bir takım jeopolitik hedeflere doğru yol almak istiyor.
Hı hı.
Bir yandan da Almanya'da şu anda kurulması beklenen bir hükümet var. Bu hükümet ilk aşamada Hür Demokratlar, Yeşiller ve Sosyal Demokrat Parti pazarlık yapacak. Buradan çıkacak bir başbakanın Merkel gibi bir Avrupa Birliği lideri olup olamayacağı bir soru işareti. Macron'un seçilip seçilemeyeceği bir başka soru işareti ama Macron Avrupa'nın liderliğine oynayarak bir takım kazanımlar elde etmeye çalışıyor. Fakat bu esnada Hint-Pasifik bölgesindeki çıkarları ciddi bir şekilde AUKUS ittifakının kurulmasıyla beraber Amerika Birleşik Devletleri ve İngiltere tarafından yine kendi müttefikleri tarafından baltalanmış vaziyette ve Fransa savunma sanayi 60 milyar euroluk bir gelirden oldu. Bunu telafi etmek için Yunanistan'a 3 fırkateyn satma anlaşması ve savunma anlaşması imzalayarak bunun acısını Türkiye'ye karşı Yunanistan'ı silahlandırmaktan çıkarıyorlar.
Evet.
Görüldüğü gibi yalnızca Fransa'yı konuştuğumuzda bile karşımıza çok komplike bir manzara çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bunun yanı sıra yalnızca doğalgaz fiyatları değil, son 3 gün içerisinde petrolün fiyatı da artmaya başladı.
Evet, evet.
Bu artan enerji talebi nedeniyle OPEC üretimde arttırmaya gitmeme kararı aldı. Ve 79 dolardan bugün 82 doların üzerine doğru ham petrol fiyatları yükseliş gösterdi. Ve alüminyum ve bakır gibi madenlerde de fiyatlar artıyor. Ve buna bağlı olarak çip krizi nedeniyle malum bir takım büyük otomotiv markaları peş peşe üretimlerine ara verme kararı alıyorlar.
Hı hı.
Bu her gün yeni bir markanın daha üretime bir süre ara verdiğini duyuyoruz.
Hı hı.
Bunun yanı sıra Brezilya'da bu küresel ısınmanın etkilerini 2022'de daha çok göreceğimiz malum.
Evet.
Kuraklık nedeniyle kahve ve şeker fiyatları artmaya başladı. Yine pamuk fiyatları son 10 yılın zirvesinde. Uzmanlar, konuyu yakından takip edenler, kıyafet ihtiyacı olanlar acilen gidip alsın şeklinde tavsiyelerde bulunuyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Ve tabii ki gıda fiyatlarında da gerek ülkemizde gerek küresel çapta ciddi bir yükseliş yine 2021-2022 kış mevsiminde bekleniyor.
Söz konusu.
Şimdi
Hakikaten zorlu bir dönemden geçiyoruz. Tarihe not edilecek bir dönem hem ekonomik anlamda hem siyasi anlamda birçok gelişme var. Yani takip etmekte zorlanıyoruz açıkçası bazı zamanlar.
tabii yani şimdi bizim yaptığımız meslek de Özden aslında son derece stratejik bir seviyeye yükselmiş vaziyette.
Hı hı.
Özellikle ekonomi haberciliğinin aslında farklı bir boyuta evrilmesi lazım. Gerek ülkemizde gerek dünyada. Çünkü yalnızca borsa rakamlarını yorumlamaktan ibaret değil görüldüğü gibi ekonomi.
Hı hı.
Çok daha karmaşık formüller ve vizyonları gerektiren bir safhaya gelmiş durumda. Şimdi tabii bütün bu jeopolitik karmaşık haritanın bir de Fransa veya İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri'ni konuşuyorsak Çin Halk Cumhuriyeti ile Amerika Birleşik Devletleri arasındaki gerilim boyutu var.
Hı hı. Evet. Şimdi onu sormak istemiştim ben de.
Evet, ben vaktimizin kısıtlı olduğunu farkında olduğum için hızla
Vaktimiz bugün var, epeyce var, konuşabiliriz.
var mı? Peki.
<laughs>
O zaman Tayvan istikametine doğru gidelim.
Hı hı.
Malum bu biraz önce Avustralya, İngiltere ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bir ittifak oluşturduğundan söz etmiştik 15 Eylül tarihinde ve Eylül ayının son haftasından itibaren Çin buna yanıt olarak Tayvan adası üzerindeki baskısını arttırmaya başladı.
Tamam. Evet.
Hoş, Amerika Birleşik Devletleri 1972'de dönemin başkanı Nixon ve Dışişleri Bakanı Ulusal Güvenlik Danışmanı Kissinger tarafından inşa edilen Çin politikasını 2012-2011 yılları itibarıyla rafa kaldırmıştı. Yani o barışçı politikayı Amerika terk edeli yaklaşık 10 yıl oluyor ve Çin'i bir numaralı tehdit olarak değerlendirmişti dönemin Dışişleri Bakanı Hillary Clinton Obama zamanında.
Hı hı. Hı hı.
Ve 2015'ten itibaren Amerika Birleşik Devletleri Tayvan'ı yeniden silahlandırmaya başlamıştı. Şimdi tabii Avustralya'ya 8 nükleer denizaltı temin edileceği haberi de gelince bunun üzerine Çin'in ilk hedefi Tayvan üzerindeki baskıyı arttırmak oldu. Tek Çin politikasının en önemli ayaklarından biri malum.
Evet.
Tayvan'ın Çin anakarasına katılması.
Evet.
1 Ekim günü 38 uçakla, ardından 39 uçakla ve pazartesi günü 50'den fazla uçakla Çin Halk Cumhuriyeti Tayvan hava savunma sahasını taciz etti.
Hı hı.
Buna yanıt olarak da Amerika Birleşik Devletleri, Japonya, İngiltere, Kanada, Yeni Zelanda ve Hollanda donanmalarından savaş gemileri şu anda Tayvan'ın doğusunda Filipinler Denizi'nde bir tatbikat yapmakta.
Hı hı.
Ve ayrıca biri İngiliz Queen Elizabeth uçak gemisi olmak üzere diğer ikisi Amerikan uçak gemisi ve beraberindeki muharebe grupları da bölgede.
Hı hı.
Yani aslında bu emtia fiyatları, maden fiyatları niye yükseliyor diye baktığımızda bunun sebeplerinden bir tanesi işte Filipinler Denizi'nde ve Tayvan çevresinde giderek artan askeri tansiyon sebeplerinden bir tanesi.
Gerilim. Evet.
Amerika Birleşik Devletleri de Beyaz Saray Sözcüsü Psaki pazartesi günü yaptığı açıklamada bölgedeki durumun herhangi bir hataya yol açabileceği, bir kazaya yol açabileceği uyarısında bulundu.
Hı hı.
Yani orada yanlışlıkla çarpışacak iki uçak, vurulacak bir hedef bir anda dünyadaki enerji ve diğer emtia fiyatlarını nasıl etkileyeceğini insan düşünmek bile istemiyor, kaza bile olsa.
Hı hı. Kesinlikle. Evet.
Yani biraz gözden uzak uzak Irak gibi görünüyor Tayvan ama o noktada Çin'in işte güç gösterisi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin çevreleme stratejisi iyice tansiyonu yükseltiyor. Gözden kaçırmamak gereken bir nokta orası da, değil mi?
Tabii bugün sevgili Özden artık dünyada şurası bizden uzak, burada olan bize etkilemez diye bakmamak lazım.
Yok öyle bir şey, <laughs> evet.
Evet, Çin'deki Covid-19 virüsünün tedarik
Hı hı.
zincirinde yarattığı sorunlar son 2 yılda çok sıra dışı bir takım ekonomik sorunlara yol açtı.
Hı hı.
Dolayısıyla Tayvan bölgesinde yaşanacak bir kriz, bir çatışma yine bu tedarik zincirini çok ciddi şekilde etkileyecektir. Hatta Süveyş kanalında takılıp kalan bir konteyner gemisinin nelere yol açtığını çok yakın bir zamanda deneyimledik.
Hı hı. Hı hı. Yaşadık.
Yani dünyadaki bu tedarik zinciri dediğimiz yapı, ülkelerin birbirine bağımlılığı, ticaretin ve üretimin birbirine bağımlılığı çok hassas bir noktada.
Evet.
Bu zincirin en ufak bir yerde bir kopmaya uğraması bir anda insanların son derece alıştığı bir takım ürünlere ulaşamaması veya var olan ürünlerin fiyatının anormal seviyelere gelmesini saatler içerisinde sağlıyor ve her şey bir anda allak bullak olabiliyor.
Her şeyi allak bullak eden bir gelişme de aslında geçen günlerde sosyal medya hesaplarında yaşandı. Uzun süreler sosyal medya uygulamalarına ulaşamadık. Instagram, Facebook, WhatsApp. Tabii bu uygulamaların borsadaki kağıtları bir anda düştü. O kadar alışmışız ki yani iç içe olmaya, özellikle mesajlaşma konusunda bu uygulamalarla uzun uzun konuşuldu. Bir tek herhalde Twitter vardı çökmeyen. Orada esprileri yapıldı. Bunu da değerlendirelim bir iki cümleyle vaktimizin sonunda. Çünkü gerçekten konuşulması gereken bir konuydu bu. Neden çöktü? Ne oldu o dakikalarda? Sana soralım.
Özden, o 4 Ekim günü deneyimlediğimiz olay gıda gibi, enerji gibi enformasyonun da tedarik zincirinin aslında önemli bir hayati bir halkası olduğunu bize gösterdi.
Hı hı. Evet.
Bu enformasyon derken tabii ki çok önemli siyasi gelişmelerden bahsetmiyoruz. İnsan ilişkilerindeki en basit bağlantıları bile felce uğratan böyle bir olay dünyadaki milyarlarca insanın bir anda ilgi odağı haline geldi.
Hı hı.
Bugün hala aslında aydınlatılabilmiş değil olay. Yani o gece neler olduğunu tam anlayamadık ama Şu dikkat çekiyor tabii, üst üste gelen olaylara baktığımız zaman Facebook'un içerisinden çalışan birisi, bir çalışan, üst düzey bir çalışan olayın hemen öncesinde basına bazı açıklamalarda bulunmuştu.
Hı hı.
Facebook'un insanların nasıl olumsuz haberlerden etkilendiğinin fark edilip algoritmalarıyla oynandığını ve Facebook'ta insanların daha uzun vakit geçirmesi için olumsuz haberlerin pompalandığını sisteme.
Hı hı.
Yani biliyorsun insanlarda genellikle haberlerle ilgili olarak böyle bir eğilim vardır.
Evet. Hı hı.
Dram içeren, felaket içeren haberlere daha fazla ilgi gösterir izleyici, dinleyici.
Hı hı. Hı hı.
Ancak mutluluk veren haberler pek ilgi görmez. Bunu bugün bizim ülkemizdeki televizyon dizilerinde de görüyoruz. Nerede bir dram var, nerede şiddet var, nerede yüksek sesle
Evet, evet. Hı hı. Reality şovlar. <laughs>
münakaşa var. Bunlar insanların daha fazla ilgisini çekiyor.
Hı hı.
Rating dediğimiz o kurt kapanına giriş başlıyor.
Hı hı.
Rating yükseliyor. Reklamcılar reklamları oraya aktarmaya başlıyorlar vesaire. Böyle bir kısır döngünün içerisindeyiz. İşte Facebook'un da bunu tespit ettiği olumsuz haberleri toplumlara, abonelerine pompalayarak insanların Facebook sitesinde daha fazla vakit geçirmesine yönelik bir takım düzenlemeler, gizli düzenlemeler olduğu açığa çıktı.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu çökme meselesi de hemen bunun ardından gündeme geldi. Ve yine Facebook'un, Instagram'ın çöktüğü saatlerde Beyaz Saray Sözcüsü Psaki'nin bir açıklaması vardı.
Evet.
Şunu söyledi Beyaz Saray Sözcüsü, sosyal medyanın, sosyal medya şirketlerinin kendini regüle etme, kendini düzenleme kabiliyetlerinin olmadığını görüyoruz dedi.
Hı hı.
Şimdi dolayısıyla devletlerin bu sosyal medya mecralarındaki tekelleşmeyi önlemeye yönelik olarak bir istekleri var. Yani burayı çok da liberal sistemin inisiyatifine bırakmama yönünde
Evet. Hı hı.
ortada bir inisiyatif var ve bu inisiyatif herhalde önümüzdeki günlerde daha etkin şekilde kendisini gösterecek. Bir de tabii Pandora belgeleri gibi eş zamanlı olarak dünyaya açıklanan bir takım belgeler vardı.
Açıklanan belgeler var. Hı hı.
Bu da tabii Rusya'yı hedef haline getirdi. Acaba Rusya'dan kaynaklı bir siber saldırı mı internet sistemine yöneldi diye.
Hı hı.
Çünkü bir de şöyle bir ilginç zamanlama vardı. Bu Facebook, WhatsApp sistemlerinin çöktüğü saatler Avrupa borsalarının kapandığı ve Amerika borsalarının açık olduğu saatlerde düzenlendi, yaşandı bu olay.
Ve Amerika borsalarındaki farklı endekslerde düşüşe neden oldu. Zuckerberg'in, Facebook'un sahibi Zuckerberg'in 6 saatte 7 milyar doları eridi.
Evet.
Dünyanın en zengin insanları listesinde bir sıra geriye gitti. Ve Asya borsaları açılmadan önce bu sorun giderildi.
Peki.
Yani sorun her neyse zamanlaması çok Amerika'ya ve Zuckerberg'e mesaj olacak şekilde zamanlaması güzel bir şekilde ayarlandı yani.
Hı hı. Evet. Peki.
Şimdi bunların üzerine tabii düşünmek lazım.
Onu da ilerleyen günlerde gelecek haberlere ve açıklamalara bakarak zaten programımızda da mutlaka değerlendiririz.
Belki de tekrarlanacak benzer arızalara bağlı olarak bunun ne olduğunu daha net şekilde anlayabileceğiz.
Olabilir. Peki. Çok teşekkür ediyoruz katkın için programımıza Mehmet Kancı. Yeniden görüşmek dileğiyle uğurluyoruz.
İyi günler, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. TRT editörü Mehmet Kancı konuğumuzdu sevgili dinleyenlerimiz.